Ali hocam selamünaleyküm. Hayırlı işleriniz olsun. Ali hocam, sizin çubuklarla tespit ettiğimiz, sizin yöntemlerinizle tespit ettiğimiz 19 metrede karot salladığımız yerden 19. metrede kemik parçaları çıktı ve mermer parçaları çıktı. Buranın tavanını 17-17,5 aralığında almıştık. İçeride muhtemelen mezarın üstünde kemikleri çıkardık. Bu kemiklerin hepsi aşağıdan çıktı. Karotumuz burada. Yerimiz burası. Burası tam 19 metre. Burada kemik görüldüğü üzere. Kemikleri görüyorlardır. Bu da mermer parçası. Daha tabii biz bu yeni oldu, hemen çektik. Çıkan milin içini karıştırsak bunlardan daha fazla çıkacağına da eminiz. Allah işinizi gücünüzü rast getirsin. Teşekkür ederiz Ali Hocam verdiğiniz bilgiler için. Çok sağ olun. İyi günler. Sen şu kamerayı tutsana şöyle. 19 metre karot vurulan yer arkadaşlar burası. Ali Hocam. Yapıyı görüyorsunuzdur inşallah.
Taşlar, yapı duvarı. Şöyle çok gözükmüyor herhalde, belli olmuyor mu? Şöyle parlıyor herhalde. Burası sonu. Takılıyor ya bir yere. Şöyle yaptığım zaman taşlar çıkıyor herhalde. Tavanı belli oluyor şu anda. Şurası tavan. Net belli oluyordur inşallah. Evet, burası tavan. Şu anda odanın içindeyiz. Kemik mi? Kemik parçası abi. Evet. Burası 19 metrede. Tam 19 metre. 18,5 ile 19 metre aralığında. Kemik parçasını görüyorsunuz arkadaşlar. Ali Hocam, teşekkür ederiz her şey için. Bizleri bilgilendirdiğiniz için. İyi günler dilerim.